Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizle beraber geometri konusuna artık giriş yapacağız. Geometride ilk etapta doğruda açılar konusunu ele alacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar doğruda açılar konusunda ilk etapta açıortay kavramıyla başlıyoruz. Açıortay ne demektir? İlk etapta bunu bir ele alalım. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına bu açının açıortayı deniyor arkadaşlar. Adı üstünde açıyı ne yapıyor arkadaşlar? Ortalıyor. Işın ne demekti? Başlangıç noktası olan, bitiş noktası olmayan bir doğru parçasıydı arkadaşlar, tamam mı? Daha doğrusu bir doğruydu. Bakın başlangıç noktası var, bitiş noktası yok C'nin. Başlangıç noktası var, bitiş noktası yok C'nin. Onun için ok koyulmuş. Önemli olan arkadaşlar açıyı iki eşit parçaya bölmesi. BD arkadaşlar ABC açısının bir açıortayıdır. Örneğin buradaki açı arkadaşlar tamamı 50 derece ise 25 dereceye 25 derece olarak paylaşırlar. Ve arkadaşlar ABD açısı DBC açısına eşittir. Buradaki bilgiler bunu söylüyor. Örneğimize bakarsak arkadaşlar diyor ki yukarıdaki şekilde arkadaşlar LN doğru parçası şuradaki arkadaşlar, daha doğrusu bu LN ışını demek. KLM'nin açıortayıymış arkadaşlar. KLM'nin açıortayı. Açıortaysa arkadaşlar ne yapacak? Açıyı iki eşit parçaya bölecek. Ve arkadaşlar KLM'nin tamamı 82 derece olduğu söyleniyor. Şimdi ben 82'yi 2'ye bölersem bunu arkadaşlar 42, 41, 41 olarak arkadaşlar iki eşit parçaya bölecek. Benden istediği şey KLN açısı. Bakın KLN açısı. Yani arkadaşlar 82'nin yarısı benim açıortayım olacak zaten. 41 derece olarak cevabımız karşımıza çıkacak. Geldik bir diğer sorumuza. Bu sorular çok klasiktir ama aynı zamanda da bir o kadar önemlidir ve sınavlarda ciddi derecede karşımıza çıkar. Şimdi arkadaşlar AOF'nin bana doğrusal olduğu söylenmiş ve arkadaşlar COD'nin 60 derece, OE'nin ve arkadaşlar bakın şuradaki OE'nin bir de arkadaşlar OB'nin açıortay olduğu zaten çizilmiş ve söylenmiş. Tamam. Benden istediği şey BOE açısı kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda harflendirme yapılır ve arkadaşlar genelde farklı harf verilmemeye çalışılır. Yani aynı eşitliklere aynı harfler verilir. Bakın şuradaki çizgiye ben çizginin bir tanesine A dersem buradaki çizgi de A olacak. Çünkü ikisi de birbirinin eşiti. Noktaya B dersem diğer noktada B olacak. Ben biliyorum ki doğrusalsa arkadaşlar şuradaki AOF'nin yani tamamı arkadaşlar 180 derecedir. Haliyle karşıma şöyle bir eşitlik çıkar. 2A artı 2 tane B artı arkadaşlar 60 derece Eşittir 180 derece olarak karşıma çıktı. Şimdi ben buradaki 60'ı ne yapacağım? Eşitliğin karşı tarafına eksi olarak göndereceğim. Haliyle 2A artı 2B eşittir 180 eksi 60'tan arkadaşlar 120 derece olarak karşıma çıktı. Şimdi şurayı iki parantezine alıyorum. İki parantezinde A artı B 120 de arkadaşlar 2 çarpı 60'tır. Tamam. Şimdi şu şekilde yapabilirim. Buradaki 2 buradaki 2'yi götürsün. A artı B'nin arkadaşlar tamamı 60 derece olarak karşıma çıktı. Benden istediği şey B, O, E açısı. Yani benden istediği şey 60 ile A artı B'nin toplamı. 60 ile A artı B'nin toplamı benden isteniyor. Arkadaşlar ben biliyorum ki A artı B de 60. Burası da 60. Haliyle 60 derece ile 60 dereceyi toplarsam benden istediği cevap arkadaşlar 120 derece olarak karşımıza çıktı. Bir diğer örneğimize bakalım. Şimdi şekilde BA'nın, yani arkadaşlar şu ışının BA'nın BF'ye dik olduğu söylenmiş. Dik ne demek arkadaşlar? Yani aradaki açının 90 derece olduğunu bana söylüyor. Devam edelim. BE ve BC sırasıyla, bakın BE ve BC sırasıyla, burada bir rengimizi değiştirelim, önemli. Bakın BE burası. Nerenin açıortayıymış? DBF'nin. DBF'nin. Haliyle arkadaşlar şuradaki açıyı iki eşit parçaya bölen bir ışın. Devam edelim. Buradaki BC de arkadaşlar şurası da ABD'nin, ABD'nin açıortayıymış. O zaman arkadaşlar bunlara da eşit olması sebebiyle çizgi koydum. Ve benden istediği şey CBE açısı kaç derecedir? Bakın CBE açısı, yani bir tane nokta ile bir tane çizginin aslında toplamı soruluyor. Çok basit arkadaşlar yine. Bakın noktalara A diyorum, çizgilere de B diyorum. Ve sorunun başında bana bir bilgi vermişti. Tamamı arkadaşlar 90 dereceydi. Haliyle 2A ile 2 tane B'nin toplamı 90 derece. O zaman ben iki parantezini alırsam A artı B'yi 90 bulurum ve her tarafı arkadaşlar 2'ye bölersem A artı B eşittir 90, 45 derece olarak karşımıza çıktı. Tamam, 92'ye böldüm 45 derece. Benden istediği şey C, B, E açısı. Yani şurası arkadaşlar. Yani benden istediği şey A artı B. Bana bu soruluyor. Ben zaten onu 45 olarak bulmuştum. Doğru cevabımız arkadaşlar 45 derece olarak karşımıza çıktı. Bu kadar basit. Arkadaşlar bir diğer başlığımız aynı düzlemde olan 3 doğrunun birbirine göre durumları. Toplamda arkadaşlar 4 tane durumumuz var. Hepsi de birbirinden önemli. Şimdi birinci durumumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar 3 tane doğru paralel olabilirler. Yani bu ne demek? Bu doğrular birbirlerini hiç kesmezler. Aralardaki uzaklık sabittir arkadaşlar.
Paralel demek bu doğrular birbirlerini hiçbir şekilde kesmeyecek demek. Diğer bir deyişle bazen test kitaplarınızda karşınıza çıkabilir. Sonsuzda kesişirler demek. Sonsuzda kesişirler demek hiçbir şekilde kesişmezler demek. Tamam. Arkadaşlar K paralel, L paralel, M paralel. Bunlar birbirlerine paralel olduğu için arkadaşlar hiçbir şekilde kesişmezler ve aralarındaki uzaklık arkadaşlar sabittir. İngilizce'de D distance mesafe olduğu için D ile gösterilir. Devam edelim. İkinci durumumuza bakalım. Arkadaşlar ikinci durumumuzda iki tane doğru birbirine paralel. Diğer bir doğru da bu paralel olan doğruları kesebilir. Tamam mı? İki doğru birbirine paralel olup üçüncü doğru bu iki doğruyu ne yapar arkadaşlar? Keser. Burada K paraleldir L'ye arkadaşlar. Bakın K doğrusu paraleldir L doğrusuna. Şimdi paralel iki doğrunun her birinin farklı birer noktada kesen üçüncü doğruya bu iki doğrunun keseni deniyor arkadaşlar. Bakın buradaki M doğrusu K ve L doğrularının arkadaşlar kesenidir. Her birini farklı bir noktada keser. Onun dışında arkadaşlar zaten bunu söyledim. M doğrusu K ve L doğrularının kesenidir olduğu vurgulanıyor. İkinci durumumuz da bu. Gelelim üçüncü durumumuza. Üçüncü durum arkadaşlar 3 doğru birbirini ikişer ikişer kesebilir. Yani arkadaşlar bakın örneğin M doğrusuyla arkadaşlar K doğrusunu ele alalım. Tamam mı? Bakın şurada bir nokta kesişti. Diğer L noktasıyla arkadaşlar yine burada bir nokta kesişti. Hepsi birbirlerini ne yaptı arkadaşlar? İkişer ikişer kestiler. Anlaştık mı? M ve K arkadaşlar hepsi birbirlerini ikişer ikişer kestiler. Dördüncü durum arkadaşlar hepsi bir noktada kesişebilirler. O noktada burası olur arkadaşlar. K doğrusu, L doğrusu ve M doğrusu hepsi bir noktada kesişebilir. Aynı noktada kesişen doğrulara da arkadaşlar biz noktadaş doğrular diyoruz. Testlerde karşınıza çıkabilir. Arkadaşlar aynı noktada kesişen doğrulara biz ne diyormuşuz? Noktadaş doğrular. Şekildeki arkadaşlar KLM noktadaş doğrular olarak karşımıza çıkmakta. Devam edersek son bir diğer başlığım paralel iki doğruyla bir kesenin oluşturduğu açılar. Arkadaşlar bu bizim için çok önemli çünkü arkadaşlar tüm sorularda karşımıza, tüm açı sorularda karşımıza çıkacak. Şimdi bizim iki tane doğrumuz birbirine paralel olsun. Yani D1 paralel D2 olsun ve D3 doğrusu arkadaşlar bu paralel olan doğruyu kessin. Tamam mı? İki farklı noktada kessin. Karşımıza şöyle şeyler çıkabilir. Şimdi eşitliklerimiz var. Mesela yöndeş açı kavramı çıkabilir arkadaşlar. Bakın yöndeş ne demek biliyor musunuz? Aynı tarafa bakan açı grubu demek. Haliyle buradaki A ve X aynı tarafa baktıkları için yöndeştirler. Bakın B ile Y de arkadaşlar aynı tarafa baktıkları için yöndeştirler. A ile X'i aldım. B ile Y'yi aldım. Buradaki arkadaşlar C ile Z aynı tarafa baktıkları için yöndeştirler. Tamam. Son olarak D ile T aynı tarafa baktıkları için yöndeştirler. Yöndeşlik kavramı bu arkadaşlar. Şimdi yöndeşlik kavramından bahsettim.
Ters açılara gelirsek, ters açılar adı üstünde terstir arkadaşlar. Bakın buradaki B ile D birbirinin nesidir? Terstir. Haliyle ters açılar birbirine eşittir. Bakın B ile D. A ile C demiş. Evet, A ile C arkadaşlar birbirinin tersi eşit. X ile Z demiş arkadaşlar. Evet, X ile Z ve bir de arkadaşlar Y ile T birbirlerinin tersi olduğu için ters açılardır ve birbirlerine eşittir. Ters açıları da anlattım. Şimdi geldik arkadaşlar iç açılara. Burada C, D, Y ve X arkadaşlar bakın doğruların içinde kaldıkları için ben bunlara iç açılar derim. Tamam, bir eşitlik yok. Dış açılar da doğruların dışında kalan açılardır. A, B, Z ve T arkadaşlar doğruların dışında kaldıkları için bunlara ben dış açılar diyorum. Eşitlik yok. Şimdi şu kısım benim için çok önemli. İç terslik ve dış terslik kavramı. Arkadaşlar iç ters açılar ve dış ters açılar birbirlerine eşittir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar buradaki C ile X arkadaşlar iç ters açılardır. Aynı zamanda bu Z kuralı olarak da bilinebilir. Tamam mı? Z kuralı. Bakın şurada bir tane neyim var? Z harfim var mı? Var. İç ters oldukları için birbirlerinin eşitidir. Bakın şuradaki D ile Y de arkadaşlar şurada olan bir Z'den dolayı iç ters oldukları için birbirlerinin eşitidir. Bu tamam. Geldik dış ters grubuna. Şimdi arkadaşlar buradaki A ile Z arkadaşlar birbirlerinin dış tersidir. Tamam, dış ters açılar da birbirlerinin eşitidir. Ben şöyle aklımda tutuyorum. Arkadaşlar A ile C birbirine eşit. C ile de Z birbirlerinin yöndeşi, yöndeş açılar da birbirlerine eşit. Haliyle A C'ye eşit, C de Z'ye eşit. Bitti bu kadar. Tamam. B ile de T demiş arkadaşlar son olarak B ile T. Buradaki B ile T de arkadaşlar birbirlerinin dış tersi olduğu için veya B D'ye eşittir, D de T'ye eşittir yöndeş açılar gereğince hepsi birbirine eşittir ve dış ters açılardır deriz arkadaşlar. Bunu da anlatmış oldum. Birinci örneğimize bakarsak aşağıdaki şekilde CD arkadaşlar AB doğru parçasına paralelmiş. Bakın AB burası, CD de burası. Bunlar birbirlerine paralel. Aytaç elindeki açı ölçer ile arkadaşlar EAB bakın EAB açısını arkadaşlar ne yapmış? Aşağıdaki gibi ölçmüş. Tamam. Buna göre arkadaşlar benden istenen CDE açısı yani soru işaretli bölgeyi soruyor. Şimdi baktığımız zaman şurası arkadaşlar şurası sıfırdan başlıyor. Kaça kadar gitmiş? 80 dereceye kadar gitmiş. Doğru mu arkadaşlar? O zaman burası 80 derecedir. Burası 80 derece ise buradaki soru işaretli olan açı yani CDE açısı da 80 derecedir. Hangi kural gereğince? Yöndeşlik gereğince. Çünkü aynı yöne bakıyorlar bakın. Aynı yöne bakıyorlar. Haliyle soru işaretimiz de 80 derece olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Geldik bir diğer sorumuza. Muhteşem bir soru. Kareli zeminde verilen doğrularla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor arkadaşlar. Dikkat. Şimdi A şıkkımız diyor ki D1, D2 ve D3 doğruları birbirine paraleldir. Arkadaşlar paralelse hiçbir şekilde birbirlerini kesmemeleri lazım ve aralarındaki uzaklık Hiç değişmemesi lazım. Baktığım zaman aralarındaki uzaklık 3 birim, 3 birim ve arkadaşlar birbirlerini hiç kesmiyorlar. Evet, A şıkkımız doğru. Tamam. Geldik B şıkkına. D4 arkadaşlar, D4 doğru parçası D1, D2 ve D3 doğrularının kesenidir demiş. Evet arkadaşlar, bakın D1, D2 ve D3 birbirlerine paralel. D4 de bunları arkadaşlar ne yapıyor? Her birini farklı bir noktada kesiyor. O zaman kesenidir. B şıkkımız da doğru. Geldik C şıkkına. D1, D4, pardon D1, D4 ve D5 doğruları noktadaştır demiş. Şimdi D1 ile şurası arkadaşlar, D1 burası. D5 de burası arkadaşlar. Evet noktadaş. Aynı noktada kesişmişler mi? Evet kesişmişler. C şıkkımız da doğru. Geldik D şıkkına. D1, D2 ve D5 doğrularının birbirini ikişer ikişer keserler. Şimdi D1, D2 ve D5 doğruları pardon daha doğrusu şöyle diyor. D1 diyor, yani bu doğru diyor. D2 ve D5 doğrularını birbirini ikişer ikişer keserler. Arkadaşlar D2 burada zaten, D5 de burada. Birbirlerini ikişer ikişer kesmiyorlar ki bakın. D1 zaten hiçbirini kesmiyor. Tamam mı? Bir kere D5 ile evet bir kesişmesi var ama D2 ile hiçbir şekilde arkadaşlar kesişmesi zaten yok. Onun için doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıktı. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 olduğuna göre hangisi yanlıştır diye soruluyor arkadaşlar. D1 paralel D2 doğru parçasına. Şimdi buraya baktığımız zaman ilk etapta bildiklerimizi yazalım. Arkadaşlar demiş ki D eşittir 105 derece. Pardon 135 derece. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Burası 45 derece ise G açısı da 45 derecedir. Hangi açı, hangi kural gereğince? Yöndeşlik gereğince. Tamam. G açısı 45 derece ise D açısına da 135 derece kalır. Çünkü arkadaşlar burası doğrusaldır. Tamamı 180 derecedir. Haliyle D açısı 135 derecedir ifadesi doğru. F ve G bütünler açılardır. Şimdi arkadaşlar F ile G evet birbirlerini 180 dereceye tamamladıkları için hatırlayın eski bilgilerinizi, nedir arkadaşlar bunlar? Bütünlerdir. Ben bunu arkadaşlar öğrencilerime şu şekilde kodlatıyorum. Bütünler 180, hece sayısı eşit arkadaşlar, akılda kalabilir. E ile G 100 derecedir. Şimdi bakın E ile G için ben bir şey söyleyemem, bu kalsın. C eksi A 90 derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bir kere A kesinlikle 45 derece. C açısı da 135 derecedir çünkü 45 ile 135 yani 45 ile C birbirlerinin bütünleri. 135'ten de 45'i çıkartırsam arkadaşlar, 45 çıkartırsam aradaki fark ne olur? 90 derece olarak karşıma çıkar. Bu da doğru. Yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır deriz. Arkadaşlar sorularımızı çözmeye devam edelim. Sorularımızı çoğaltalım. Şimdi buraya baktığımız zaman soru işaretiyle daha doğrusu ilk etapta D1 D2'ye paralel olduğu söyleniyor. Soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kuralımız var. Burada bir tane kuralımız var. Ben bu kuralı zaten bir sonraki dersimde size öğretecektim ama bu dersimde de öğretmek istiyorum. Arkadaşlar burada Şu 3x eksi 15 ile arkadaşlar 2x artı 5 birbirlerine eşitlerdir. Pardon, bir toplamları arkadaşlar 180 derecedir. Şu kuraldan geliyor. Burası 2x artı 5 ise arkadaşlar burası da 2x artı 5'tir. Neden? Neden? Çünkü bunlar yöndeş açılardır. Ve arkadaşlar şuradaki iki tane açı birbirlerinin bütünleri oldukları için toplamları nedir? 180 derecedir. Bitti. Şimdi 3x eksi 15 ile topluyorum neyi? 2x artı 5'i. Toplamları neye eşit olmak zorunda? 180 dereceye eşit olmak zorunda. Toplamları 5x eksi 10 180 derece ise 5x eşittir 190, x eşittir arkadaşlar 38 derece olarak karşımıza çıktı. X eşittir 38. Hadi gelin şuradaki soru işareti demek 2x artı 5 ile aynı açı demek. Soru işareti eşittir 2x artı 5. Neden? Ters açılar. İç ters açılar değil, ters açılar. X'ini bulduk 38. Yerine koyalım. 2 çarpı 38 artı 5. Şimdi 8 kere 2 16. 3 kere 2 6, 1 de eldeydi 7. 76 artı 5 arkadaşlar bizim cevabımız. Haliyle cevabımız 81 olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki şekilde yine D1'in D2'ye paralel olduğu söylenmiş. D1 ve D3 doğruları dik kesişmediklerine göre. Tamam mı? D1, D3 dik kesişmiyormuş. Aşağıdaki açılardan hangilerinin ölçüleri eşit değildir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki A ile E birbirlerine eşittir. Evet eşittir. Neden? Çünkü yöndeş açılar aynı yöne baktıkları için birbirlerinin eşitidir. H ile C. Şimdi H burada, C burada. Şimdi burası H ise F de arkadaşlar H'ye eşittir. Ama ben şunu söyleyemem. H ile C'nin birbirine eşit olduğunu söyleyemem. Bu gitti. Ama diğerlerini de kontrol edelim. B ile H. Şimdi B ile H birbirine eşittir. Evet, neden? Bir kere B ile arkadaşlar F aynı yöne baktıkları için birbirlerine eşittir. Ve F de H'ye eşittir. Haliyle dolaylı olarak B de H'ye eşittir. Bu da doğru. A ve G demiş arkadaşlar. Şimdi A E'ye eşittir. Yöndeş açılar oldukları için. E de arkadaşlar G'ye eşittir. Neden? Ters açılar. Bu da doğru. Yanlış olan şıkkımız B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Şeklimiz var. Diyor ki yine D1'in arkadaşlar D2'ye paralel olduğu söylenmiş. Aşağıdaki açılardan hangisinin ölçüsü 55 derece değildir diye soruluyor. Şimdi bir kere 55 derece olanları ben size söyleyeyim. Burası 55 ise arkadaşlar yöndeş açılar gereğince E de 55'tir. Ters açılar gereğince F de 55'tir. F de arkadaşlar B ile yöndeş olduğu için B de arkadaşlar F'ye eşit, haliyle o da 55'tir. Bitti. Şimdi B 55, E de 55, F de 55. Arkadaşlar A 55 değil. Peki A kaçtır? Arkadaşlar A ile 55'in toplamı 180 derecedir. Çünkü bunlar bütünler açılardır. Arkadaşlar A'nın değeri de 180'den 55'i çıkartırsak 60 olsaydı 125 derece olarak karşımıza çıkardı. 55'e eşit olmayan açıyı sorduğu için doğru cevap D şıkkı. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. Şimdi hangisinde LN arkadaşlar KLM'nin açıortayıdır diye soruluyor. Şimdi LN burası arkadaşlar KLM'nin açıortayı. Şimdi açıortay demek açıyı iki eşit parçaya bölen doğru parçası demek. Şimdi burada 15'e 20 bölmüş, eşit değil. Burada arkadaşlar 12'ye 20 bölmüş, eşit değil. Burada 32'ye 32 bölmüş. Evet arkadaşlar cevabımız C şıkkı. D şıkkında da 18'e 19 diye bölmüş. Eşit bir şekilde bölmediği için doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Açıortay doğrusudur. LN doğrusu. Önemli. Devam. Geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. Sorumuza bakarsak. Şimdi AOB'nin doğrusal olduğunu söylüyor. Bu doğrusallık ne demek biliyor musunuz? Yani arkadaşlar bunun altındaki tüm açılar veya üstündeki tüm açıların toplamı 180 derece demek. Tamam. 30 dereceyi zaten bana vermiş ve diyor ki OD arkadaşlar, yani şu doğru parçası, bir de arkadaşlar OF BOE'nin açıortayıdır. BOE'nin arkadaşlar açıortayıymış. Peki OD nerenin? OD arkadaşlar COE'nin, yani arkadaşlar şuranın açıortayıysa iki tane nokta dedim. OF de arkadaşlar yani burası BOE'nin açıortayı oldukları için buraya da çizgiye çizgi dedim. Bitti bu kadar. Şimdi şunu söyleyebilirim. Harflendirme yapabiliriz. Noktaya A dersem ikisi A olur. Çizgiye B dersem ikisi B olur. Ben neyi biliyorum? 2A ile 2B'nin toplamı 1 de 30 derecenin toplamı 180 dereceye arkadaşlar eşittir. Buradan 2A artı 2B 150 derece olarak karşıma çıkar. Neden 30'u buraya attım eksi olarak? Her tarafı 2'ye bölersem A artı B eşittir 75 derece olarak karşımıza çıktı. Benden istediği şey DOF açısı. Bakın DOF açısı, yani aslında A artı B'nin ta kendisini istiyor. Ben de A artı B'yi 75 bulmuştum. Doğru cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel, verimli bir ders olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.